İstanbul'da yarın tarihi bir müze açılacak. Kanuni'den Napolyon'a, Hürrem Sultan'dan Beatles'a, ünlülerin balmumu heykellerinin yer aldığı müze yarınki açılış öncesinde Star Haber için kapılarını açtı.
Kanuni Sultan Süleyman'dan Nazım Hikmet'e, Napolyon'dan Elvis Presley'e. Sanat ve siyaset tarihine adını yazdıran onlarca isim Balmumu Heykel Müzesi'nde buluştu. Heykelleri gerçeğinden ayırt etmek çok zor. Hepsi ünlü isimlerin birebir ölçülerinde hazırlandı.
Müzenin belki de en özel bölümündeyiz. Zira burası Cumhuriyet'in kurucusu Mustafa Kemal Atatürk için ayrılmış bir köşe. Burada Atatürk'ün iki adet balmumu heykeli var. Biz de bunlardan birinin yanındayız. Atatürk'le beraber eşi Latife Hanım'ı da hemen yanı başında görüyoruz.
Yaşıyorsa maske alınıyor, yaşamıyorsa fotoğraflarından yararlanılıyor. Saç telleri tek tek takılıyor, bıyıklar, kaşlar tek tek bir aparat yardımıyla tek tek takılıyor ve gerçek saç teli kullanılıyor.
Ve müzenin diğer sakinleri. Türk sinemasının unutulmaz ismi Kemal Sunal, Pop'un kralı Michael Jackson ve efsane grup The Beatles üyelerinin heykelleri.
Müzeye gelenleri bir sürpriz daha bekliyor. Sanat güneşi Zeki Müren'in balmumu heykeli de ilk kez burada ziyaretçilerin beğenisine sunulacak. Heykel o kadar gerçekçi ki etkilenmemek mümkün değil. Saçından kıyafetine, hatta kullandığı aksesuarlara kadar her şey en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş.
Muhteşem Yüzyıl dizisiyle gündemden düşmeyen Hürrem Sultan'ın heykeli ise Ukraynalı sanatçılar tarafından 3 ayda hazırlandı. Balmumu Müzesi'ndeki heykellere yenileri de eklenecek.